Rüyada fare görmek. Öncelikle rüyanız hayır olsun sevgili dostlar. Rüyada fare görmek, hırsız bir kişiye, rızkın çokluğuna, kadına, geceye ve gündüze delalet eder. Fare bazen de kötü yola düşmüş bir kişi olarak ifade edilir. Rüyada fare rızkın çokluğuna ve devamlılığına da işarettir. Rüyada beyaz fare görmek gündüze delalettir. Bazen rüyada fare dış görünümü iffetli, gerçekte ise fesat ehli biri olan kadın anlamına gelir. Yiyeceğin bol olduğu yerlerde bulunduklarından dolayı rüyada fare görmek rızkın devamlılığı anlamındadır. Rüyada fare görmek rızkın çok olacağı demektir. Rüyasında fare görenin rızkı artar, çok fare bol rızıktır. Yiyecek çaldıklarından hırsız bir kimse anlamına da gelir. Bazen de fesat, fitneci bir kimseye işaret eder. Fare yakalamak, hoşlanmadığınız kimselerin misafir olarak gelmesinin işarettir. Fare yakalamak bir olayın ardından bahtınızın açılacağını işaret eder. Rüyada süpürgeyle fare öldürmek bir hata işlemeye delalet eder. Yapılan bu hata yüzünden sıkıntı çekileceğinin anlamına gelir. Bazen de rüyada fare kötü, huysuz kimse demektir. Rüyada bir fare öldürmek, kötü ve huysuz bu kişiye karşı galip gelmeye, onun vereceği sıkıntıdan kurtulmaya ifade eder. Fare öldürmeye çalışmak, kötü düşmanlarına karşı galip geleceğinin de işaretidir. Her şeyin en doğrusunu, en hayırlısını Allahu Teala bilir sevgili dostlar. En güzel, en hayırlı rüyalarda görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, beğen butonuna basmayı unutmayın.